Poz ver, poz ver.
Geliyor.
Tamam. Şey
Aa, iki tane oldu.
Oha, da kaldı. Bunun günü sesi çok.
Önleri
Derenin orada bayramla aksi çekti patladı. Tek. İki tane sekizlik çivi. Çaktı hemen devam. Lan solucan arayayım dedim.
Ne tarafta var yer gidiyorsun?
Şey, Cihat abi de Cihat abinin her zaman diyor.
Aynen.
Arada kadar balık olan yere geldim. Bak adam Poşetleri, her şeyi alın.
Güzel çeker.
Bizim oltalarımızın hepsi burada olması lazım derken bir sürü süt bidonu bize süt taşıyordu.
Oha.
Of.
Gebze'ye.
Evet. Allah maşallah. Maşallah.
Hala mı parlıyor?
Hala parlıyor, dünden kalma.
İyi marka.
Bol da <laughs> eldiven yok.
Nereye atacağız şimdi oltayı?
Oğlum yayına buraya atacaksın. Bu tarafa atacaksın. Oraya değil.
Bak bak ayak da yok.
Bunu siktir bir arabada gezmiyor ya.
Saplayacak ayak da yok.
Yemek götürmedin mi?
Ha, unuttum.
Götürdüm de oğlum. Çinliler ona bayılıyor.
Çekirdek kaldı.
Al da gel çek.
Ah.
İsrail'in ne işi var ama?
İsrail sazını aldı be.
Nereden buldun bunu? Hemen iki dakikada attı çekti.
Of.
Oğlum adam elli kere atar alamaz. Ben atılmış oltayı çeker alırım. Niye? Ben okunmuş suyum abi.
Ne yiyor lan bunlar?
Bak buraya öylesine geliyor aslında bizim çekirdeğin. Özil'in Hasan Paşa'da şey var. Tavuklara ben çekirdek alıyorum. Bütün tavuk çekirdek atıyor.
Bir de bunlar birbirinin arkasında bilerek mi yüzüyor tren gibi?
Allah.
Buradan alayım veya yayın alayım buradan. Anasını dizmesem adam değilim ben. Ama vurmayınca uğraştığım gelmiyor.
Şunlarla ee, güzel bir balık alırsak,
O kadar parayı çekerim anasını para ama.
acayip bir balık alırsak güzel böyle. Bunu, şu an bunu kimse denemedi. Yayın ve kaslı kefal olsun. Biz deniyoruz evet. Bu şekilde gelin. Çaprazı doğru sağ şey yap.
Böyle.
Çaprazı doğru çevir evet.
Nasıl basacağım üstüne?
He. Lan yanlış bastırma. Elinle saplayacağım onu ya.
Ha. <laughs>
Ya yepyeni şey gidiyordu az daha. Mantarlı lütfen.
Çok yakına mı attık?
Hayır, o buralar baksana aşırı derin. Bak buradan dep derinleşiyor ya, düşün.
Ha.
Hayır. Nasıl bağlayacak bu işini? Seninle misina var herhalde.
Tamam. Böyle duracak. Hazır mısın usta? Hu.
Balık sudan çık.
Günah ki balık uçmasın.
Gideyim az bir bakayım ne yapıyor balık.
Balık bildiğin yüzüyor bak, görüyor musun?
Yüzemiyor, kurdun yanında batıyor.
Bir şey. O kadar da değil. Su üstünde bırak.
Sudan değil lan, suyu kesme.
Su üstünde bırak. Bak. Gördün mü?
Böyle üstüne, üstünde bırak balığı orada bekle.
İndir. İndir az da. Heh.
<laughs>
Bak görüyor musun?
Yayın gelip zut yiyor.
Ben konuşmuyorum tamam mı? <laughs> Balık.
Çok ileri atmayacaksın değil bu.
Ay sola sağa atma.
on beş yirmi metre ileri sola doğru.
Sağda oltalar var. Sağda oltalar var.
Yok, onların uzakta oltası yok o kadar ya.
Şuraya.
Tamam biz.
on numara.
Arkamdan.
Ben şuna bir bakayım.
Aa ya.
Ne ne olmuş, ne etmiş ona.
Ay yeni de var.
Hangi, hangi zil, <laughs> zil sallandı?
Ay. Sinek sence aldın mı sen?
<laughs>
Ben, bence bunu yırtmamız lazım ha.
İbo.
Güçlü
Tamam tamam. Oğlum bu kurt.
Ee, burayı açtığım için öyle ama.
Bak gördün mü ya?
Arkamdan kaçın.
Uy.
Peşin peşin uyarıyorum yoksa sonra gülerim. Ne solucan mı var ya?
Oğlum ben bana ne var ne kaldı geldi. Ben yayına geldim diyorum. Ben sizin her şeyi. Ben bu eski olur diyorum.
Ben canlı balık atacağız diye umursamadım. Sonra burada
Oğlum ben eski evin oraya geçip de aldık bunları ha. Oğlum sen ot değilim hiçbir şeyimiz yoktu o zaman.
çok iyi. Nasıl yok? Balığı aldım ya.
Şuraya bak şu oltalara yakışmıyor bence. Tamam bırak, al al çek şimdi.
Unutturuyor. Aynen aynen biraz daha. Sana gel.
Elimde çekecek var, bitsin bari. Bak o.
Ya.
Ananı. Sülük lan. Ne işi var lan sülüğü?
Ver lan şunu.
Rezil ettin oltayı.
Büyük diye sevindi ya.
Sürüyor da.
Bollaştırıyorum acayip kes.
Dayı şunu az daha ileri atsana, ben yakın attım bunu.
Bunu mu?
Aha.
Yemi düşün düşmesin.
Yok düşmez. Durmuyor.
O balık ölmüyor ha.
Ee,
Üç gün güneşe bırakıyorlar, dördüncü gün suya atıyorlar, yaşıyor ama.
Oo. Aklını yormuş yaptı lan adam ya. Ortaya
Kurbağalar balık yiyecek. Aa.
Bu, e, İsrail sazanlı canlı yem olarak attığımız yayın avında
Gözüküyorsa işte.
balık gelmesi lazım. Konum olarak çok iyi yerdeyiz.
Saatimiz yirmi elli dört.
Sen tut o duracak.
Rast gelsin.
Sarma sarma kalsın, boşta kalsın.
Burası mı?
Dayı oltaya vuruyor.
Buna mı?
Hı.
Bunun da şey yok.
Başlamış zaten. Yemde bir daha var. Gün batı güneş batımı. Boncuk. Evet.
Yok olmuş lan. Küspü.
Efendim.
Bu sazan için mi?
Köpekli Barajı'ndayız. Barajdayız, balıkta.
Ördekli baraj.
Hı?
Abi
Balığa bak aşkım.
şey
Ben de keserdim.
Keserdim toplardım yeni.
niye kesiyorum ya, bir daha amına koyayım, bununla uğraşacağım deli dana gibi.
Şuna bak, balık. Balık uğraşmış.
Balık harbi örme yapmış.
Oldu. İyi geziyordu şerefsiz. Artık düğünden sonra baktım basıyı iyice battıra batırabiliyor şerefsiz. İyi döndürmüş ha. Lavuk. Altıma sıçtı.
Niye bitmiyor ya? Az kaldı ama.
İnşallah.